Arkadaşlar selamlar. Saat sabaha karşı 4:46 ve bugün günlerden 30 Ağustos. Uyumamak için çok güzel bir gün. Ben bugün ChatGPT'ye bir soru soracağım. Ben sorumu sorarken sizler de şahit olun yani. ChatGPT, sana bir şey soracağım. Büyük Taarruz'dan bir hafta önce Osmanlı'nın ve Anadolu'nun durumu ne alemdeydi? Anlatır mısın lütfen?
Büyük Taarruz'dan bir hafta önce, yani Ağustos 1922 ortalarında Osmanlı İmparatorluğu fiilen zaten yoktu. Anadolu'da ise Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti vardı ve Ankara merkezli bu hükümet Anadolu'yu savunuyordu. O dönemde Batı Anadolu'nun büyük kısmı hala Yunan işgali altındaydı. Afyon, Kütahya, Uşak gibi şehirler Yunan kontrolündeydi. İstanbul ve Trakya bölgesi İtilaf devletlerinin denetimindeydi. Yani Osmanlı padişahı İstanbul'da olsa bile gerçek yetki işgalcilerdeydi. Yani bir hafta önce Anadolu'nun ortasında Ankara hükümeti kararlı bir şekilde planını yaparken İstanbul basını ve işgal altındaki halk bu planlardan habersizdi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Büyük Taarruz'un sonrasında neler oldu anlatır mısın? Ve eğer Büyük Taarruz gerçekleşmeseydi, Atatürk ve silah arkadaşları hiç böyle bir şeye kalkışmasaydı, şu an günümüzde nasıl bir Anadolu vardı anlatır mısın? Ben de o sırada uyuyayım bari. İyi geceler arkadaşlar.
Aslında Büyük Taarruz'un nasıl gerçekleştiğini kısaca özetleyeyim. Büyük Taarruz 26 Ağustos 1922'de Afyon Kocatepe'den başladı. Türk ordusu haftalar süren gizli hazırlıklarla düşmanı şaşırtarak bir gece baskını gibi ani ve güçlü bir taarruz gerçekleştirdi. İlk birkaç gün içinde Afyon ve çevresindeki Yunan mevzileri kırıldı. Ardından ordumuz hızla ilerleyerek düşmanı geri çekilmeye zorladı. 30 Ağustos'ta Dumlupınar'da yapılan Başkomutanlık Meydan Muharebesi'yle zafer kesinleşti. Yunan ordusu büyük bir bozguna uğratıldı ve kısa süre içinde İzmir'e kadar takip edilerek 9 Eylül'de İzmir kurtarıldı. Bu zaferden sonra Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalandı ve Lozan Barış Görüşmelerine giden yol açıldı. Sonuç olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı ve bugünkü sınırları bu zaferle pekişmiş oldu. Büyük Taarruz hiç gerçekleşmemiş olsaydı ve Mustafa Kemal ile silah arkadaşları bu riski almasaydı Anadolu'da işgalcilerin yerleştiği düzen muhtemelen devam ederdi. Bu durumda 2025'te nasıl bir Anadolu olurdu? Biraz hayal edelim. Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu Fransa ya da İngiltere'nin mandası altında kalabilirdi. Adana, Maraş, Antep gibi bölgeler belki Fransız etkisi altında bir otonom yapıya dönüşebilirdi. Ege ve Batı Anadolu, İzmir ve çevresi Yunanistan'ın kontrolünde kalabilir. İstanbul uluslararası bir denetim altında belki bir serbest şehir statüsünde kalabilir. Trakya bölgesi de yine farklı bir uluslararası yönetim altında olabilirdi. Belki Antalya civarı İtalyan etkisinde kalabilirdi. Böyle bir senaryoda Türkiye Cumhuriyeti doğmaz, Anadolu farklı güçlerin etki alanlarına bölünmüş, belki de tam bağımsızlığını kazanamamış bir coğrafya olarak kalabilirdi. Yani bu gece rahat rahat uyuyorsak bunun sebebi o büyük taarruz gecesi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının gece yarısı uyumayıp plan yapması ve cesaretle harekete geçmesiydi. Bugün rahat uyuyorsak işte o yüce gönüllü komutanlar sayesindedir. Bunu asla unutma. İyi geceler.